TUTKUN Mobilya'nın bu kampanyası hakkında ne düşünüyorsunuz?
TUTKUN Mobilya'nın bu kampanyası hakkında gayet olumlu şeyler düşünüyoruz. Bartın'da ilk diye tahmin ediyorum. Daha önce böyle hiçbir mobilya şirketi böyle bir plan yaptığını görmedik. Gayet olumlu buluyoruz. Kendisi bu sektöre girdiğinden beri gayet başarılı bir şekilde gidiyor. Başarılarında devamını diliyoruz. Biz de elimizden gelen desteği Faruk Bey'e yapıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı günler.
TUTKUN Mobilya'nın bu kampanyası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok teşekkür ederiz. Çok güzel oldu. İyi günler. Kolay gelsin.
Başka hangi renk var elimizde? Griden başka.
E, kahverengi var.
Kahverengi var. Yok, o gri yok.
O gri.
O gri mi?
Gri o.
TUTKUN Mobilya'nın bu kampanyası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Memnun kaldım.
Şu kahverengi
İyi günler.
Bir şey sorabilir miyim? Evet. E, TUTKUN Mobilya'nın bu kampanyası hakkında ne düşünüyorsunuz?
İnternette çok gördüydüm. Burada Bartın'da olması da şaşırttı ayrıca. Çok güzel bir şey. Dört tane kedim var sokakta baktığım. Herkese tavsiye ederim yani, gelsinler.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler. TUTKUN Mobilya'nın bu kampanyası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi güzel bir şey hayvanlar için de bizim için de. Devamını bekliyoruz diyeyim.
Çok teşekkürler, iyi günler.
Tamam sen ben
Şöyle verelim. Peki ben kolay gelsin.
Teşekkür ettik abi. Sağ olun.
TUTKUN Mobilya'nın bu kampanyası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi bir şey. Herkese Allah razı olsun. <laughs> Hiç olmazsa kediler soğukta kalmaz.
Teşekkür ediyorum.
Faruk Bey merhaba.
Merhaba.
Ee, bugün bir kampanya başlatmışsınız. Kedi evi projesiyle projesi diye biliyorum. Öyle duydum.
Evet.
Bununla ilgili bu nereden aklınıza geldi? Yani nasıl bunu düşündünüz, yaptınız?
İçinde bulunduğumuz bu kış aylarında sokak hayvanlarının bir yuvası olsun istedik. Bunun için kendimiz imalathanemizde kedi evi ürettik. Kendimiz yaptık. Bu şekilde bugün hayvanseverlere, mağazamızı ziyaret eden hayvanseverlere teker teker dağıttık herkese. Ve bayağı bir yoğundu. Aşırı bir yoğun geçti. Bu şekilde dağıttık.
Anladım. Peki bu kampanyaların daha devamı gelecek mi? Çünkü artık vatandaş buna alıştı. tekrar tekrar isteyecekler.
Tabii çok, Evet, çok e, talep aldık zaten. Aşırı bir yoğunluk da oldu. Çok arayan var, teşekkür eden var. Yani onun için tekrarını yapacağız yani. Bizi takip edenler tekrar e, takipte kalsınlar. Tekrar dağıtacağız yani.
Peki e, bugün kaç adet kedi evi dağıttınız?
Bugün iki yüz tane dağıttık. iki yüz tane hayvansever vatandaşlar geldiler. Mağazamızı ziyaret edip hepsine dağıttık.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Ee, ben öncelikle Tutkun Bey, ay, Faruk Bey size ve Tutkun Mobilya'ya çok çok teşekkür etmek istiyorum. Tüm hayvanseverlerin adına iyi günler diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, teşekkürler.